Anayasanın çok e, ağır hükümlerinden biridir. E, yirmi ikinci maddeye göre toplantı gösteri yürüyüşleri genel yollar üzerinde, kamu kurum kuruluşlarının içerisinde, önünde, eklentilerinde,
Erdal Bey, yapıldığında idari bir işlem başlatırsınız, onu söylüyoruz. Ama arkadaşlar orada yapmak istiyorsa orada, burada yapmak istiyorsa
yani idari işlem şöyle, bizim polis olarak bir de iki bin dokuz, iki bin beş yüz elli dokuz sayılı polis vazifesinin önleyici bir şeyimiz de var.
anladım. Yani önleyici değil.
Şeyimiz de var yani şimdi.
Önleyici değil. Siz önleyiciyi e, başsavcı söylerse önleyici.
Hayır şimdi yok şimdi hani
İdari şeyi aşmaz. Adli görev sizi aşan bir şey.
Bu arkadaşlarımız bu iş yerinde yaşanılan baskı, kadrolaşmaya, mobbinge karşı ses çıkarttıkları için sürgün edildiler. Bu arkadaşlar neden sürgün edildiler? Çünkü burada bu il müdürlüğünde kadın politikaları, çocuk politikaları ciddi anlamda ihtiyaç noktasında değil, daha çok siyasi iktidarın istediği noktada yürütülmeye çalışılıyor. Liyakatsiz yöneticiler tarafından yönetilmeye çalışıyor. Arkadaşlarımız bunlara karşı çıktıkları için bugün sürgün edildiler. Biz bunları dediğimiz gibi göz yummayacağız, kulağımızı tıkamayacağız. Sözümüzün, e, dilimizin döndüğü kadar sözümüzü söyleyeceğiz. Ses olarak biz hiç e, buradaki yaşanılan sorunları, e, arkadaşlarımızın maruz kaldığı durumlar giderilene kadar, sürgünler geri alınana kadar e, mücadelemize devam edeceğiz ve biz tekrar tekrar gerekirse bununla ilgili her türlü eylem, etkinliği de yine e, yapacağız ve bunlar e, arkadaşlarımız geri dönene kadar, sürgünleri geri alınana kadar da e, bu mücadelede kararlıyız.
A K P iktidarı hukuksuz uygulamaları, antidemokratik uygulamaları bir işleyiş biçimine dönüştürdü. Bu işleyiş biçimine de bizim ikna olmamızı ve bizim bunu kabul etmemizi bekliyor. Bu işleyiş biçimini en küçük birimine, en küçük kurumuna kadar işler hale getirmeye çalışıyor. Bunun için de siyasi saikler üzerinden, yandaşlık üzerinden liyakatsız, beceriksiz yöneticiler atıyor. Beceremeyen, işi yürütemeyen yöneticiler de bulundukları kurumlarda iş yapamayınca baskı ve mobbingle hizmet üretebileceklerini, buna da bizim sessiz kalacağımızı düşünüyorlar. Hayır.
Sessiz kalmayacağız. Sosyal hizmet alanı, sağlık, kamusal hizmetler alanı her geçen gün özelleştirilerek, her geçen gün elimizden alınarak, sermayeye peşkeş çekilerek, iktidarın arka bahçesi haline getirilmeye çalışılarak yapılmak istenen uygulamaya karşı KESK her dönem mücadele etti. Bu dönemde mücadele etmeye devam edecek. Yapacağınız her türlü haksız hukuksuz uygulamalara, güvencesizleştirmeye, ihraçlara rağmen bu mücadeleden bir adım geri adım atmayacağız. İktidarın ben yaptım oldu diyen anlayışını devam ettiren yöneticiler, siz yapacaksınız olmayacak. Biz direneceğiz. Hem hukuksal hem örgütsel anlamda direneceğiz ve bu direnişimiz de sizin yaptığınız sürgün, baskı, mobbing politikalarında geri adım attıracağız. İktidara yaslanarak yürüttüğünüz her türlü haksız, hukuksuz uygulamaların hesabını vereceksiniz.
Sürgünler derhal geri çekilsin. Personel arası ayrımcılığa, mobbinge, keyfi görevlendirmelere son verilsin. İş barışı sağlansın. Personel görevlendirmelerinde ve idareci atamalarında liyakat esas alınsın. Mesleki alanımıza yönelik olmayan işlerde çalıştırılmak istemiyoruz. Soruşturmalar adil ve şeffaf bir şekilde yürütülsün. Neredeyse ülkenin tamamında tüm bu sorunların temelini oluşturan siyasal kadrolaşmaya son verilsin. Kimse torpil ile korunup kollanmaksızın adil ve eşit bir ortamda çalışmak ve ihtiyacı olan herkese adil ve eşit bir hizmet sunmak istiyoruz. Uluslararası hukuk ve anayasa ile güvence altına alınmış sendikal haklarımızı kullanmamız önündeki tüm keyfi engellemelerinizi kaldırın. Sürgün arkadaşlarımız geri gelene, taleplerimiz karşılanana kadar demokratik, fiili ve meşru mücadeleyle direnmekten bir adım bile geri atmayacağız. S E S Dersim Şubesi.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.